Başkalarının görmekte zorlandığı bağlantıları siz kurmakta ne kadar başarılısınız? Beynimiz elektrokimyasal bir makine ve sinir hücreleri birbirleriyle bağlantı halindeler. Bu bağlantı ne kadar çok ise yaratıcılık o kadar da yüksektir. Bazen fikirler de zararlı, hatta yıkıcı olabilir. Yaratıcılığı basitçe üç aşamada anlatabiliriz. Bizim de birlikte zaman geçirdiğimiz başlangıç seviyesi sonunda bir ineği roller coaster'a bindirseniz ne olur sorusunun cevabını aradık ve bunun milkshake olduğunu artık biliyoruz. İkinci aşama, yani ileri seviye aşamada o ineği roller coaster'a nasıl bindireceksiniz? Bunu düşüneceğiz ve en son aşamada ise o ineği hiç kimsenin tahmin edemeyeceği şekilde bindirebilirseniz artık özgün tasarımcısınız.